Ejder Gaming kanalına hoş geldiniz arkadaşlar, ben Berk. Bugün sizlerle arkadaşlar Minecraft'ta Eggwars'un yeni bir bölümüyle karşınızdayız arkadaşlar. Bugün yanımızda Nomad var, yani Yusuf. Hoş geldin aga.
Hoş bulduk.
Bu da RG taklitçisi. Hoş geldin. Bir şey demiyor. Neyse.
Evet.
RG taklitçisi. Arkadaşlar şimdi bu ikinci denememiz videoda. Geçen arkadaşlar çok makrocular var oyunda. Mesela arkadaşlar nasıl desem Hamzacan diye bir arkadaş var arkadaşlar. Adam efsane makro basmış arkadaşlar.
Şu anda burada.
Göreceksiniz efsane makro.
Şu anda burada. Şu anda burada.
Evet abi, hangi takımda ona bağlı bakalım da.
White, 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 white. White ve white tam.
Ve tek. Abi ilk White'ı bitiriyoruz.
Tam white uzakta bir de.
White şu değil mi abi?
Hangisi?
Şu yok, bu griymiş lan.
Bu gri abi. Abi dikkat et etrafına çünkü burada.
Çok yan adaya dalmalar var. Direkt green'i bitirelim mi abi?
Ha Seydiyan da temiz.
Green'de kim var abi?
Seydiyan da temiz. Griye de ama griye.
Green.
Adanıl'la Seydiyan. Gri.
Green, green.
Evet.
Yeşil, yeşil yani.
Hayır. Gri.
İşte ben yeşile dalalım diyorum hemen yanımızda. Ve arkadaşlar bu video özel bence, yani bir 50 like gelirse arkadaşlar çok seviniriz. 50 like yani bizim için şu anlık bir like patlaması arkadaşlar, bilirsiniz. İnşallah yakın zamanda kanalımız yükselir. De ben chat'i açacağım ya. Neyse. Tamam. Kanka I am seni göremiyor. I am seni görüyor. Ya ben şu sesi de bir açacağım ya.
Ya bu
Ana ses %100.
blok al da şu yumurtayı kaplayalım.
Abi ana sesim %100 benim.
Blok al da şu yumurtayı kaplayalım da. Aha white bir kişi. Abo beyaz.
Ve White Hamzacan. White Hamzacan. Hamzacan tek.
Green'e dalalım mı? Green de bir kişi.
Aynen abi, green'e dalıyoruz.
Yumurtayı sadece kum taşıyla kapla. Obsidiyeni boş ver.
Tamam abi sen blok al.
Ben blok alamam. Ben kılıç alacağım.
Kazma al önce abi. Belki adam kapamış olabilir. Sende Optifine var mı abi?
Yok abi.
Bende fort yok ya abi.
Anne, bu engelli mi?
Bir dakika arkadaşlar. O zaman görüş açısını ben böyle yapay bir Optifine yapacağım. Bir bakacağım. Adamın yumurtayı gene göremiyorum aslında ama.
Yumurta kaplı değil, merak etme sen.
Tamam abi, o zaman ben ne yapıyorum?
Kanka hadi dalıyoruz. Blok al hemen.
Abi 3 tane gold vereyim mi? Al.
Ver abi.
Arkanda. Sen de o demirleri ver.
Kazma da. Ben kazma da aldım.
İyisin abi. Süperiz.
Hadi bana blokları ver. Blokları ver bana.
Al abi. 14 tane kum taşı. Birazcık daha alacağım. 38 tane daha var abi. Onları da vereyim.
Tamam. Hadi gel. Ha, Green oyundan çıkmış ki. Boş ver.
Gene de yumurtayı kıralım abi.
Ya bizim gideceğimiz...
Puan kazanırız.
Hayır, puan bununla kazanılmıyor, unuttun mu?
Nomad ada yol yapıyor, geliyoruz.
Senin...
Yazdı adam.
Ha abi geliyorlar, gel. Bak blok. İhanet yok.
Aynen abi, yok.
Adamlar bir de bizim evi kırarsa vallahi yediler. Ben bir obsidyen yapayım mı?
Aynen abi, sana 2 tane gold vereyim mi? Al agar.
Abi dur ben yapıyorum abi. Apocan kim la? Sen Golden Apple alsana ya. Aa dur.
Yok abi ya.
Dur abi. Aqua Green'e gidiyor mu? Biraz yol yapmış ama.
Bizim adada demir 3 diyor. Oo, onların adası da demir 3'müş ya. Güzel. Ben alırım. Adamlarla team olduk arkadaşlar ama sırf o makrocu Hamzacan yüzünden arkadaşlar.
Oğlum bizim adada da demir 3. Bizim adada da demir 3 yükselttim.
İyisin abi gene.
Gel kanka.
Ben de şöyle altında 3.
Bizim 2.
Arkadaşlar bir dakika bekleyin.
Ben videoyu devam edeyim. Geldim arkadaşlar, annem gelmiş de.
Oğlum bizim adada oldu 3 yaptılar lan.
Abi bu adamlarla team olmak süper lan. Adamlar Egg Wars'u oynamış bilen adamlar yani. What? Ha, adam fall damage yemiş. Adamların yumurtayı kapayım mı biraz?
Kapa. Obsidyen yapsanız hadi. Obsidyen yapsanız hadi.
Bir dakika abi. Aa, adam obsidyen yapmış.
Sonunda yapmış mı la? Adamlar biliyor, Egg Wars oynamışlar demek ki.
Adam bana bir tane obsidyen verdi. Adamınkine koyacağım. Koydum. Adamlar
Bizim Egg obsidyen ha.
Ha iyi abi. Süper ya. Abi Lima'ya dalalım mı?
Lima nerede? Ha. Sen Lima'ya dalalım lan.
Abi adamlar obsidyen yapmış. Bir şey olmaz abi. Ben kırarım.
Ha.
Sıkıntı yok.
Oğlum White tek kişi vallahi yürekli Hamza herhalde. Ben bir Golden Apple alıyorum.
Tamam abi al. Ama abi Lima birazcık sıkıntı iş ya. Benden söylemesi. Ve adam beni fark etmiş abi de destek please.
O zaman Diamond
Destek.
tamam. Destek please geliyor. Belki adamlar o kadar çok kestiğimiz için bizi şey yapabilirler. Çıkabilirler. Geldim. Geldim abi. Kimmiş onlar görsün. Dur keserim ben onu.
Obsidyen yapmışlar ama abi.
Merak etme.
Bana vurmak neymiş göreceksin. Bana vurmak neymiş göreceksin. İşte bu abi. İşte bu abi.
Aha oyundan çıktı. Oyundan çıktı. Lima oyundan çıktı. Ay. Diamond açmamış. La ben de aşağı düştüm ya.
Taş kazmayla obsidyen kırmaya çalışma geyif.
Oğlum oyundan çıktın, neyin kafası?
Oğlum para kazanmak istiyorum. Allah Allah.
Bunu da kazanılmıyor. O seni banlandığın yerde, seni hack zannettikleri yerde.
Ha, Pika'da mı?
Aha. Seni hack zannettikleri yerde o.
Gene belki çalışır ya. Deneyeceğim ben.
O zaman oğlum biz zengin olmuştuk. Green kimdi? Green'in yumurtası. Ha, Green bizim adamla değil.
Bizim
Korktum bir anda var.
yan adamız. Oraya dikkat et abi. Green'e yol yap sen.
Ama oğlum.
Abi yenilendi ya obsidyen.
Evet. Oğlum bize yol yapmışlar. Bize yol yapmışlar.
Abi.
Green bize yol yapmış. Kanka çabuk gel. Adam yok ama.